Ben gidersem ülke dağılır diyenlerle, ben gidersem parti dağılır diyenlerin ortak noktaları oturdukları koltuklara duydukları aşktır. İşler kötüye giderken kendi hatalarını dış mihraklara bağlayanlarla, kendileri gibi düşünmeyenlere sarayın adamı deyip ihanetle suçlayanlar arasında bunlar aslında aynı yolun yolcusudur. Türkiye'nin sorunları ortak akılla, ortak iyiyi bulmakla ve ortak değerlere sarılarak, sımsıkı sarılarak sahip çıkmakla olur. Türkiye seçeneksiz değildir. Türkiye saray rejimine mecbur ve mahkum da değildir. Ayrıca Türk seçmeni tutucu da değildir. Yüzde sekseni değişkendir. Bu sefer şu partiye, şu adaya oy vereceğim diye başlar. Ben inanıyorum ki Ecevit'in yüzde kırk ikisi, kırk ikisi mümkündür. Hatta elli artı bir de mümkündür. Biz Türkiye'ye bir seçenek sunuyoruz. Bizim başlattığımız hareket bir muhalefet hareketi değildir. Parti içi muhalefet hareketi hiç değildir. Amacımız karamsarlığı, umutsuzluğu yok etmek ve bir çıkış yolu göstermektir. Bu toprağın insanları en zor, en karanlık dönemlerde bile umudunu, cesaretini, dayanışma ruhunu kaybetmemiş ve küllerinden yeniden doğmasını bilmiştir. Türkiye'nin barışmaya, üretmeye ve adil bölüşmeye ihtiyacı vardır. Bugün başlattığımız hareketin adı Bin Günde Memleket Hareketi'dir. Adımız Memleket Hareketi'dir. Bin Günde Memleket Hareketi. Bu hareketin kadrosu, alanında uzman, Türkiye sorunlarına kafa yoran, çözüm üreten kişilerden oluşmaktadır. Önümüzdeki günlerde bu kadroyla karşınıza çıkacağız. Zafer hazırlanmaktır. Kadromuzla, söylemimizle, milletimizle zafere hazırlanıyoruz. Bu hareket gücünü de, finansmanını da, yönünü de milletten alacaktır. Milletimizin isteklerini kadromuzun vizyonu ile birleştirip yol yürüyeceğiz. Ne diyor Mevlana? Yola çık, yol sana görünür. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde nasıl millet bizi finanse ettiyse <coughs> yine edecektir. Ve bu seksen üç milyonun gözünün önünde olacaktır. Dolar yedi yirmileri aşmışken, hukuk sistemi çökmüş, adalet can çekişirken, Akdeniz'de milli hak ve sınırlarımıza taarruz varken, bu millet için, bu millet hiç hak etmediği acılarla, sıkıntılarla boğuşuyorken yola çıkmanın tam zamanıdır. Bu nedenle dört Eylül'de Sivas Kongresi'nin yıl dönümünde Sivas'ta olacağız. dört Eylül'de Memleket Hareketi'ni hep birlikte başlatacağız.
<clears throat> Bin günde memleket hareketinin yol göstericisi, bu toprakların en büyük devrimcisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olacaktır. Bizim hareketimizde asla Atatürk düşmanları olmayacaktır. Nerede olursak olalım gönlümüz her zaman Atatürk'tedir. Bu hareket aklı ve bilimi esas alacaktır. Irk, din, dil, mezhep, cinsiyet ayrımcılığına şiddetle karşı çıkacaktır. Doğaya ve çevreye saygı ön koşulumuz olacaktır. Kadına şiddet ve çocuk istismarına en yüksek sesle karşı çıkacaktır. Bin günde memleket hareketi Endüstri beş sıfırı önce bile, herkesten önce bilecek, izleyecek, uygulayacak, <clears throat> gençlerimizin yaratıcı, yenilikçi görüşlerine en üst düzeyde öncülük edecektir. Yolumuz zordur, kenetlenerek bu zorluğu aşacağız. Demokrasi, özgürlük ve adalet mücadelesini başarıya ulaştıracağız. <clears throat> Bütün bu anlattıklarım bir cumhuriyet öğretmeninin hayalleri değildir. Bütün bu anlattıklarımın içinde bir cumhuriyet öğretmeninin ülkesiyle ilgili güzel düşleri vardır. Ama bunun içinde milletin haklı talepleri de vardır. Ve ileride size tanıtacağım, çok kısa sürede size tanıtacağım, alanında uzman, daha önce pek siyasetle uğraşmamış, memleket işlerine kafa yoran, çözüm üreten arkadaşlarımla birlikte yollara düşeceğiz. Allah yardımcımız olsun. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. İkinci bölümüne geçiyorum. Şimdi ben tahmin ediyorum sorularınızı. Hepsini biliyorum. Niye? on gündür konuştunuz. O zaman ben onlara tek tek cevap vereyim. <clears throat> Şunu yapmam gerekiyor önce. İki yıldır arkadaşlarım kırıldı. Onları kırdım. Uykusuz geceler geçirdim. Seçim gecesi neredeydi? Bitmedi bu. Şunu bir anlatayım. Zonguldak'a mitinge gidiyorum. Bartın milletvekilimiz Rıza Yalçınkaya'ya görevlendirdim Cumhurbaşkanı adayı olarak. Git mitingle ilgilen dedim. Rıza Yalçınkaya yolda öğrendi ki milletvekiliyken yeni listeye konmamış. Tek bir gerekçesi var, Muharrem İnce'ye yakın olması. on dört milletvekilinin hepsine tırpan çekilmiş.
Yani futbol maçını düşünün. Cumhurbaşkanı adayı teknik direktör. Genel başkan kulüp başkanı. Futbolcular da milletvekili. Başkan diyor ki ben futbol oynamam. Sen oyna. Ben, ama takımı ben yaparım diyor. Takımı o yapıyor. Oyuna ben çıkıyorum. Arkadaşım, mitingde görevlendirdiğim arkadaşım listeye konmuş. Hangi moralle ben miting yapacağım? Sıfır moralle miting yaptırdılar bana. Bütün arkadaşlarım. Televizyonlarda bir Kemal Bey'in reklamı, bir benim reklam. Ya Kemal Bey'in reklamını neden veriyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu? Aday değil ki o. Aday benim. Talimat veriyorlar gazetelere, televizyonlara. Benim reklamlarımı kesiyorlar. Bana yakın isimleri böyle milletvekili yapmıyorlar. Televizyonlara reklamlarımı vermiyorlar. Bu psikoloji altında bana miting yaptırıyorlar ve dünya siyaset tarihinin en yoğun mitingini yapıyoruz. Moralimi bozmak için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Ne geliyorsa. Bana yakın isimleri aday yapmıyorlar. Billboardlara afişlerimi az asıyorlar. Örgütlere para göndermiyorlar. Kazanmasın diye ellerinden geleni yapıyorlar. Geldik seçim gecesine. Şimdi ne yapıyorsunuz dedim. Bana bilgi verin diyorum, bilgi vermiyorlar. Bilgi yok elde. Nasıl çıkacağım milletin karşısına ben? İkinci tura kaldı mı kalmadı mı? Bilmiyorum ki. Sabah oldu, sordum. Aldınız mı bütün tutanakları, yüz seksen bin tutanağı? Aldık. Peki o zaman teşekkür edelim biz de. Madem aldınız. Y S K'ya yazı yazdım. <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi kaç sandıkta gözlemci vermemiş? on üç bin sandıkta Cumhuriyet Halk Partisi'nin gözlemcisi yok. dört milyon oy yapar bu. dört milyon oy. dört milyon oyu sokağa bırakmışlar. Peki Erdoğan kaç oy az alsaydı ikinci tura kalacaktı? bir milyon üç yüz bin oy. bir milyon üç yüz bin oy az alsaydı seçim ikinci tura kalacaktı. Gece yarısı çıktı bizim genel başkan yardımcıları, seçim ikinci tura kaldı dediler. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Elinde belge yok ki senin. dört milyon oyu sokağa bırakmışlar. Benden yalan söyleyip milletin karşısına çıkmamı istiyorlar. Nasıl çıkacağım ben? Bana neredeydin diye soranlara özür diliyorum onlardan. Krizi kötü yönetmiş olabilirim. O yorgunlukla, ama unutmayın ki unutmayın ki bana veri vermediler. Veremediler çünkü yoktu.
dört milyon oy. dört milyon oy sahipsiz bırakılmıştır. bir milyon üç yüz bin azalsaydı zaten ikinci tura kalıyordu. Belgesi burada. İsteyene verebilirim. Seçim geçti. altmış gün sonra seçim değerlendirme toplantısı yapıyorlar. Ben çağrılmıyorum toplantıya. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Başrol oyuncusu kim? Cumhurbaşkanı adayı. Seçimi kim yapmış? O yapmış. Kortizonlu iğneleri yemiş. Serumu yemiş, hastalanmış. Kimseye çaktırmadan yapmaya çalışmış. İngiltere'nin eski başbakanlarından birine Muharrem İnce elli bir günde yüz yedi miting yaptı demişler. İmkansız demiş. Öyle bir şey olamaz demiş. Kamp, yani kampanya geçmiş, seçimi tartışıyor parti kendi arasında, beni davet etmiyorlar değerli arkadaşlar. Geçtik, onu da geçtik. Bir C H P'li saraya gitmiş. Yapmayın, etmeyin. Genel başkanı arıyorum. Bak parti yara alacak. Gel bir yan yana gelelim. Yok. C H P'li saraya gitti. Sıkı durun şimdi. İki gazetecinin ikisine de ben dava açtım. Genel merkez açamadı. Acaba genel başkan yardımcılarından birisi mi gitti saraya? İnsanın aklına bu geliyor. Dava açamadıklarına göre. Ben açtım. Hem saraya gidip hem iftira mı atıyorlar? Gitsin dava açsınlar. Açamıyorlar çünkü gazeteciden korkuyorlar. Gazeteci doğruyu söyleyecek demek. Devam ediyorum. Muharrem İnce bu çıkışı kendisi bireysel işleri için yapıyor. Yorumları söylüyor. Muharrem İnce bu çıkışını Cumhurbaşkanı adayı olmak için bireysel, kişisel ikbali için yapıyormuş. Televizyonda konuşuyor yorumcular. Bak sesleniyorum, bunu yok edebiliriz. Muharrem İnce'yi açığa düşürebiliriz. C H P hemen bir tüzük kurultayı toplasın. Cumhurbaşkanı adayını partinin üyeleri seçer desin. bir milyon iki yüz bin üyesi seçer desin. Muharrem İnce'nin elinden bu kozu alsınlar. Basit bu. Bunun çözümü var. Devam ediyorum yine sorulara. Cumhuriyet Halk Partisi tam da iktidara yürürken Muharrem İnce niye böyle yaptı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı demek şu demektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının Cumhurbaşkanı olması demektir. Ben iktidardan bunu anladım. Eğer Erdoğan'ın eski arkadaşlarından birini Cumhurbaşkanı yapacaksak ben ona C H P iktidarı demem ki.
Ya bu nasıl bir mantıktır? Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı demek bugünkü rejimde, bugünkü düzende Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanı olması demektir. Cumhur, bizim Genel Başkan'ın öyle bir iddiası var mı? Ben mi duymadım? Böyle bir iddiası yok ki. Böyle bir iddiası yoksa C H P'nin iktidara yürüdüğü de hayal demektir. Ama siz Erdoğan'ın eski arkadaşlarından biriyle sadece Erdoğan'ı indirmek için, Erdoğan'ı ben de indirmek istiyorum. Ama yerine kim gelirse gelsin, hayır canım, Cumhuriyet Halk Partisi gelecek. Onun için mücadele ediyoruz. Onun için kendine güvenle siyaset yapmak lazım. Ben bunu söylüyorum. Yani iktidara yürüyormuş da ben engel oluyormuş. Öyle bir iddia yok ortada ki, iddia, iktidara yürüme iddiası yok ki zaten. Genel Başkan'ın, Sayın Genel Başkan'ın ben Cumhurbaşkanı adayım, ilk seçimde ilk, e, Cumhurbaşkanı olacağım, ülkeyi şöyle yöneteceğim, böyle bir iddiası var mı? Böyle bir iddiası yoksa o zaman iktidara yürüyor da doğru değildir. Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimlerde başarısız mıydı Muharrem İnce? Hayır, çok başarılıydı. Adaylarımız başarılıydı, kazandık, çok doğru. Ama unutmayın, İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı, Mersin'i, Hatay'ı, Antalya'yı, ilçe istiyorsanız Bozüyük'ü bize Kürt vatandaşlarımız kazandırdı. H D P'liler kazandırdı. Onlar destek verdi. Aday çıkarmadılar. Ama seçimden sonra Cumhuriyet Halk Partisi Kürt vatandaşlarımıza böyle yürekten bir teşekkür edemedi. Utangaç, mahcup, gizli, kapılar ardında. Ben yüreğimi açarak teşekkür ediyorum Kürt vatandaşlarımıza. Yani bu başarıyı küçümsemiyorum ama adaylarımız iyi bir kampanya yaptı, doğru. Ama elimize taş basıyoruz, sizi aslında beğenmiyoruz ama bu A K P'yi cezalandırmak istiyoruz. Onun için oy veriyoruz diyen Kürtleri yok sayamazsınız. Devam ediyorum. Partiyi bölüyorsun. Peki bir tane daha su şişesi lazım bana. Var mı burada? Yok. Bu Cumhur İttifakı. Bu da Millet İttifakı. Değil mi? Yani ben bu Millet İttifakı'ndan ayrılıp buraya mı geçiyorum? Var mı böyle bir şey? Hayır. Niye geçeyim ya? Geçmiyorum. Ben buradayım. Ben Millet İttifakı'nın içindeyim. Niye bölmüş oluyorum? Buradan buraya su taşıyacak mıyım? Hayır. Millet İttifakı'nın içindeysem bırakın burada ayrı bir umut olsun.
Niye olmasın? Bölmek demek şu demektir. Buradan alıp bu tarafa taşımak demektir. Değerli arkadaşlarım, futbolun kurallarıyla basketbol oynayamazsınız. Parlamenter sistem başkadır, elli artı bir başkadır. Bölme olayı parlamenter sistemde olur. Çünkü parlamenter sistemde beraberlikte bir puan vardır. elli artı bir sisteminde bölme diye bir şey olmaz. İttifaklar olduğuna göre niye bölme olsun? Yani futbolun kurallarıyla basketbol oynamak gibi bir şey olur. Burada bölme olmaz. Dolayısıyla söylenen, söylenen sözler doğru değildir. Sizi saray mı destekliyor? Beni saray destekliyormuş. Şimdi bakın bunun mantıksızlığını anlatayım size. Neden desteklememeli? Destekliyorsa eğer hata yapıyor kendince. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Muharrem İnce kaç puan fazla aldı? sekiz puan. Peki bu sekiz puanı nereden aldı? H D P'lilerden aldı. İYİ Partililerden aldı. A K P'lilerden aldı. M H P'lilerden aldı. Bu böyle oylara bakarsanız görürsünüz. Erdoğan A K P, M H P toplam oylarından daha az oy aldı. Erdoğan'ın oyu A K P ve M H P oylarından daha azdır. O oylar bana geldi. Yani ben A K P'den ve M H P'den oy alabilme ihtimali olan bir adamım. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın da içinde olduğuma göre sarayın beni desteklemesi mümkün değildir. Mantıklı değildir. O piyasada saray bunu destekliyor diyenler C H P içindeki rant baronlarıdır. Kendi şeyleri bozulmasın diye, kendi düzenleri bozulmasın diye bana atan, bana atılan iftiralardır bunlar. Mantığı yok bunun. Yani ben Erdoğan'ın yerinde olsam Muharrem İnce'yi desteklemem. Neden desteklemem? Çünkü Muharrem İnce o taraftan oy alma kabiliyeti olan birisi. <clears throat> Yani en azından bugünkü C H P yönetimine göre oradan oy alma ihtimali benim çok daha fazla ve geçmişte de aldım. Dolayısıyla bu bir palavradan ibarettir. Yandaş medyaya gelince, Bana olan yakınlığınız gözlerimi yaşartıyor. Gerçekten gözlerimi yaşartıyor. Ne kadar çok beni seviyormuşsunuz da ben yirmi senede anlayamamışım. Ama biliyorum ki bir gün Memleket Hareketi gerçekleri haykırmaya başladığında ekranlarınızı ve sayfalarınızı bana kapatacağınızı biliyorum. Ama merak etmeyin, Memleket Hareketi medyayı da özgürleştirecektir. Anketler. Pek çok anket gördüm. on beş virgül sekiz gördüm, on yedi virgül bir gördüm, on dört gördüm. Memnun musun Muharrem İnce? Hayır değilim. Ben otuz virgül altıyı elli artı bir yap, olursa memnun olurum. Bu anketleri yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bana da ilettiler. Benim memnuniyetim ancak elli artı birli olur. Kurultayda saygısızlık yapıldı Muharrem İnce'ye. Onun için parti kuruyor. Arkadaşlar biz çocuk muyuz ya? Çocuk muyuz? Yarım yüzyılı geçtim ben. kırk yıldır siyasetin içindeyiz. Böyle o ufak işler onlar. Bütün bu anlattıklarınızın içinde en hiç takmadığım konu o. Nereye oturdum? Ben delegelerin yanında oturmak benim için şereftir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu, bu siyaseti bilmeyen insanların yorumu. Umurumda değil. Beni nereye oturttun önemli değil ki. Sokağa çıktığımda milletin gönlünde neredeyim o önemli. Gerisi hikaye. Hiç düşünmediğim bir şey o. Ha, benim arkadaşlarım buna çok kızdı mı? Örgüt buna çok kızdı mı? Evet, çok kızdı. Ben hiç takmadım. Ama partide ilkeler çiğneniyor, ideolojisi çiğneniyor. Ben bunlara üzülüyorum. Yine <clears throat> İzmir'de bir genç kardeşim hakaret etmiş bana. Onun gözlerinden öperim. Biz de genç olduk, onu anlıyorum. Hiç üzülmesin. Memleket sevdasıyla bunu yapmıştır ama yanlış anlamıştır. Gelip seni bulacağım, seninle Endüstri beş sıfır konuşacağız. Hiç canını sıkma. Sana kızgın falan değilim. Gözlerinden öperim. Ama dikkat et. Her bahar bir parti değiştirip elinde Maraş'ın, Çorum'un kanı bulunan, şimdi C H P'li gibi davrananlara da dikkat et. Oralarda geziyor. Buna dikkat et. Asıl sarayın adamı odur. Her yeri karıştırmak için mükemmel özellikleri vardır bunun. Ona da dikkat etmesini öneririm. Değerli arkadaşlarım, son olarak da size söyleyeceğim şudur. <clears throat> Gölgede kalanların gölgesi olmaz. Güneşe çıkanların gölgesi olur. Biz dört Eylül'de güneşe çıkacağız. Sivas Kongresi'nin başladığı yerden başlıyoruz. İkinci büyük açıklamamı da Cumhuriyet Bayramı öncesinde yapacağım. İlgileriniz için çok teşekkür ederim. Ben sizin sorularınızı tahmin ettim zaten. Bu sorular piyasada gezen, ekranlarda gezen bu sorulardı. Sorularınızın hepsini cevapladığımı sanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Sağ olun.
Bazı sorularımız var ama isim vermediğiniz için cevapsız kaldı. Efendim kafanızda çok soru işareti şu an. Gerçekten. Hiçbir soru almadınız. Demokrasiden bahsediyorsunuz ama soru almadınız gazetecilerden efendim.
Her şeyi kontrol etmeye çalışıyor da yemezler.